Taş herhalde.
Muhtar da koca şey kapağı kaldı kere başına.
Ha, koca kapağı kaldırdı muhtar.
Muhtar koca kapağı kapattı diye.
İyi olmasak valla.
Sen kendin mi kaldırdın onu le?
Ha?
E, kim kaldıracak?
Kim kaldırdı?
<laughs>
Kim kaldıracak?
Ya anasına ya.
Şaka mı der uzun sen?
Helal olsun lan muhtar sana.
Senin bir var bir de bu var ya. Rambo dört gibi.
Ya beni de boşa mı sayıyorsunuz siz?
Değil mi? Seni saymıyorlar.
<laughs> Aa beni hiç.
Ondan yanına, ondan yanında seni kampanya sayıyor.
Sen mi? E, ha, durlansın azıcık.
Bak bir aydınlansın mı? Su dur bulansın. Uzun çok derin ha.
Enkini alamın lan. Şş, alamın enkini bir dışarı.
Çok derin. Çok derin ha.
Tamam alamın enkini.
Neye?
İçine gideceğiz amına.
He?
Motoru getir çekersin ya.
O durlanır şimdi ola.
Manlı, aya, manlıyı koyan şöyle de, bak bile.
Bak durlandı mı da deliği göreceğiz, kalktıracağız demiri.
Koy önüne.
Manlıyı koyan şöyle de, manlının üstüne kaytaram aşırı.
Zecirden yok zecirden çek çek birkaç kez çay getir.
Şöyle çıkarmayacağız ya şöyle çıkarmayacağız.
Motoru da motora çekemem.
Hüseyin abi çizmeleri vereyim.
Şey. Sen motor şunu al, motoru geç çekin hadi.
Ya amına koyayım bizi de hiç boşa sayıyorsunuz. <laughs>
Sen eski yıllanmış adam, şarap gibisin aynı ha.
Koca su valla buradan gidiyormuş köyün suyuyla.
Valla bir demenik su valla.
Selam.
Ama
Bak.
Eyvah.
Ya.
Eyvah.
Ama ya.
<laughs> Yok çekemedim la.
Depo bak nereye kadar görüyor musun? Ceplerine
şöyle bak ne girdi
Öyle
su girerse bir şey.
oraya.
yapmayacaksın. Lan telefon nerede?
Telefon
Telefon şöyle. Şimdi.
Şeyde şeyde orada.
yarak nereye kadar taşlık mı olacak?
Yok bak.
Bak bak bak. Şuna bak.
Ne ararsan mı?
Var bir öyle.
Lan sana kim dedi içine yan diye. Valla cebinde cüzdan falan varsa ölüsün.
Bir şey yok.
Yok değil mi?
Yok yok. Şeyde ara, hepsi motorda. Ara dondu uzun ama.
Adam yanmışmış ya. <laughs>
Soğuk ya.
Ne? Soğuk olma mı lan? Valla.
Adamın soyun da geri bütün içine.
Feyzi kilini çıkar bile.
Yok şuraya.
Çizmeler falan su dolmuş.
Ya uzun bunda şey var.
Gündüz var lan. Şimdi demiri sokacağız.
Bak çıkacaksın kesildi.
İstersen kaldırmayalım da şu demir sokabilir miyiz? Deliği bulabilir miyim?
Daldır.
Dur, durlansın bir.
Ay, ay, aydınlansın.
Girdin gale.
Elle.
Getirmem bunu.
Deliği bulalım soğuk ne?
Gerek yok lan zaten su çekti ya.
Çekti le. Çekti çekti şimdi gidiyor.
Su bakamam ya bir daha giremem amına koyayım. Valla.
Bir de buna şş, dal oldu.
Kasada kova mı?
Altına bunun dal yatıran depo içine bak.
O indirmişsiniz vardır orada. Bak bakayım.
O aşağıda İndirmedim ben kovayı.
Goyun edeceksin.
Boşalmaz lan bura boşalmaz ya.
Goyunla boşalım le.
O şabanla demenin yan dedik de kovayla azlık
Daha geleceğiz
Yok taş
attık mı?
şimdi
orada taş.
Orada durlanır şimdi ya.
Valla şimdi çekiyor. O, o, o gündüz oraya sokuyor o şimdi.
Durlansın da bakamın bir.
Şeytan şu zincir aldı.
Bakma bakma tamam.
Yok yok bayağı alam. Osman emmi.
Taş çıkacağız.
Şöyle dal yatıran bura.
Ya.
Dal yatırmayınca olmaz ona.
Ya şeyi koyacağız.
Deponun ucu çek.
Ne?
Ya şuradan bana bir şuraya yeter mi şu yapımıza? Şey, zecir bağlı yapımıza.
Şunu yatan.
Bu da kısa ya.
Sen
Lan baya Osman'ın ayağına oraya çıkarıveremin ya.
Yaşır bura.
Yani
Orada.